Tabii bu arada partilerin durumunu da ortaya koymuşsunuz Tacire Hanım. Onu da yine üç temel soru demiştik, verelim ve devam edelim. Nedir durum? Beşinci başlıkta onu da görelim. Milletvekili seçimi olsa kararsızlar dağıtıldığındaki tablo. Belki ikilide de görebilir miyiz arkadaşlar, daha net verileri görebilmek adına?
Evet.
Hangi partiye vermeyi düşünüyorsunuz oyunuzu diye soruyorsunuz. Burada C H P birinci parti yüzde otuz altı nokta sekizde, AK Parti ile karşılaştırdığımız zaman AK Parti ikinci parti ama aradaki makas çok açılmış, yüzde yirmi yedi nokta bir düşünün. C H P yüzde otuz altı nokta sekizlere giderken DEM Parti üçüncü sırada yüzde sekiz nokta yedi ile, M H P demin de altına düşmüş. Genelde hep M H P'yi üçüncü sırada görmeye alışmıştık yüzde yedi nokta bir ile. İyi Parti'de, Zafer'de yükseliş var gerçekten. İyi Parti geçtiğimiz günlerde de bir araştırmada yüzde yedinin üzerinde, yani barajı geçebilecek bir potansiyelde çıkmıştı. Burada da yüzde altı nokta dokuzda yine yükselişini sürdürüyor. Zafer Partisi yüzde beş buçukta yükselişini sürdürüyor. Yeniden Refah Partisi, Yerli ve Milli Parti, Anahtar Partisi diye de devam ediyor. Şimdi burada Tacire Hanım'la yine başlamak istiyorum. E, anketinde sahibi olarak bir anlamda. Şöyle, bu sefer de şöyle sormak isterim e, Tacire Hanım. Yani doksanlarda işte D S P, ANAP, M H P koalisyonu olmuştu biliyorsunuz. E, ortak bir davranış sergilenmişti. Şimdi burada e, milliyetçi desteğin, ki İyi Partililer biz merkez siyaset yapıyoruz diyorlar. Onu da vurgulayayım. Ama tabii hep söylendiği üzere milliyetçi destek olmadığı takdirde ne AK Parti ne C H P bu sistemde iktidar olamıyor mu? Onu özellikle sormak istiyorum.
Tabii ki milliyetçi cephenin elbette bir tarafta olması gerekiyor. Yok sayamayacağız yani burada ve çözüm sürecinin doğal, yani başlayan sürecin doğal bir sonucu olarak da bugün İYİ Parti'nin, Zafer Partisi'nin oylarının yükselişine de tanıklık etmiş oluyoruz. Bizim bir önceki sizinle paylaştığımız ankete e, baktığımızda şu anda e, şeyden, DEM Partisi'nden de düşüş olduğunu görüyoruz. M H P'den de düşüş olduğunu görüyoruz. Bir önceki ankete göre. DEM'in bir kesimi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, batıdaki özellikle gençlerin kayıştığı, yöneldiğini görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden giden oyların da daha çok şeyden, AK Parti'den ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden giden oyların da İYİ Parti, Zafer Partisi de gittiğini ve burada aslında bir de dikkat çekici Yerli Milli Parti vurgusunu da yapmak istiyorum. Neden bunu yapmak istiyorum? Çünkü bir genel affı dile getiren, yani af e, gündemini yaratan yerli, bakın bu o kadar çok beklenen dört yüz on bin kişi, yaklaşık iki milyon kitlesi olan e, bir af beklentisi olana vurguyu yapan ve bu kitle kendi içerisinde gerçekten çok hızlı organize olup e, şey yapabiliyor. Orada da bu vurgudan dolayı Yerli Milli Parti'nin bir buçuk oranına e, yükselişini, af vurgusunu özellikle dile getiriyorum, E, geldiğini, Anahtar Parti'nin de aynı şekilde alternatif olarak yine e, M H P'den ve AK Parti'den gelen oylar olarak okuyabiliriz. E, burada yani ne oldu demek ki şimdi bir süreç başladı, vatandaş izlemeye çekildi ve arkasından e, burada şimdi tabii şunu da unutmamak gerekiyor. İYİ Parti'nin de son zamanlarda sergilemiş olduğu e, siyasi tutumunun e, karşılığının da aynı zamanda e, alındığını e, görmüş oluyoruz. Ya burada çünkü bir önceki anketimize göre İYİ Parti hızlı üç puan çok e, ciddi bir rakam yükseltmiş e, olarak görünüyor e, Gizem Hanım. Yani burada şu anda evet barajı geçiyor e, olarak biz İYİ Parti'yi e, okuyabiliriz ve yeni kadrolarıyla özellikle de gerçekten yani hani e, muhalefet olarak Sayın Turhan Çömez'in ve diğer şeylerin, Musavat Dervişoğlu'nun e, yürüttükleri sert muhalefetin karşılığını e, aldıklarını görüyoruz.